En az 20 yıl önce çok ciddi bir düşmem oldu ve bu boynumdaki disklerde büyük bir arıza bıraktı. Ve ondan sonra sürekli doktorlara gitmek durumunda kaldım bu sorun yüzünden. Yıllar geçti. Tabii yaşım da ilerledikçe kemiklerimdeki kayıpla ki 69 yaşındayım.
Estağfurullah, çok gençsiniz, maşallahınız var.
Doktorlar en son ameliyat olman gerekiyor dedi. Ama felç riskinden söz ettiler. Felç lafını duyunca yani asla, asla böyle bir şey kabul edemem.
Ameliyat olmak istemediniz.
Dedim ki bir ay önce tanıştım.
Ne kadar oldu ürünlere başlayalı?
Bir ay önce yeğenimin sayesinde İstanbul'dayken bana böyle bir sürpriz yaptı diyeceğim. Teyzeciğim dedi, bu bantlardan takacağım sana. Gerçekten sabaha kadar ben sağlıklı uyku uyuyamadan yatağımla yastığımla kavga eden bir insandım. Defalarca yastık aldım, başka yastıkla. Ona bahane buluyordum boynum rahat etmediği için.
Hı hı.
Ertesi günü o bana sordu. Ben ağrımı unutmuşum.
Çok güzel.
Dedi ki teyzeciğim nasılsın? Allah Allah, kolum çok ağrıyor.
Ağrımıyor.
Dedim kolum ağrımıyor. Ve büyük bir sevinçle dedim yani gerçekten sen Hızır mısın? Bu neyin nesidir? O gün ağlayarak <laughs> ve hemen o ürünleri sipariş verdim.
Ablacığım toz koyuyoruz içine. Anında 24 saatte çözüm. <laughs>
Bir aydır kullanıyorum.
Süper.
Tabii ki çok ağır bir olay olduğu için hemen şey yapmıyorum ama sürekli kullanıyorum. Bu arada tabii ürünlerinizi keşfettiğim için benim için çok enteresan. Yaşım gereği takıntım olan kırışıklıklarımdan güzellik maskesiyle epeyce ve kolajenle çok daha iyi görünüyorum.
Ve kolajenle.
Öyle görüyorum.